Nimetciğim afiyet olsun. Nasıl buldun ana yemeği?
Güzel olmuş, beğendim. Ellerine sağlık. Ama ben yine tuz kattım. Dediğim gibi tamamen benden kaynaklı bence. Ellerine sağlık, güzel, beğendim.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Etin kıvamı çok güzel, sıcaklığı çok güzel.
Afiyet olsun.
Nasıl piştiğini falan merak ediyor musun?
Sıcacıktı. Evet, daha önce ilk defa tattım bu arada. Daha önce de
Onun için mi merakından sordun nasıl pişirdiniz diye? Direkt ben beğendim dedi geçti. Bir sor bakalım nasıl pişirmiş?
yok. Evet, soracaktım yine. Nasıl yaptınız?
Ben bunu önce kızgın yağda mühürledim.
Hı hı.
Sonra salça, domates, soğan eşliğinde pişirdim. Üzerine kereviz koydum, havuç koydum. Düdüklüde pişirdim. Normalde tencerede pişirecektim.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz düdüklüye koydum. Pişti. Ama kaç dakika piştiğini bilmiyorum. Açtım baktım bir defa. Pişmediğini düşündüğüm için tekrar pişirdim. İşte içerisine defne yaprağı koydum. Biberiye koydum. Taze biberiye. Kekik vardı. Tereyağı var, sıvı yağ var. Bir karışık. Üzerine de şeyin içinin şeyini blenderdan
Güzel, beğendim ben.
Tarifine baktınız mı bu ana yemeğin?
geçirdim.
Hani sabah dedim ya belki bilmediğiniz bir yemektir.
Aynen.
Tarifine baktınız mı?
Evet, evet, bir göz attım. Aynı dediği gibi.
Sunumu falan aynı uygun mu? Aynı şekilde mi?
Evet, güzel ama ben yanlış bakmadıysam eğer altında risotto vardı.
Evet.
Siz patates püresi koymuşsunuz.
Çünkü risottonun içerisinde dinimizce uygun olmayan bir içecekten yapıldığı için risottoyu yapmak istemedim.
Hı hı.
Hani helal mal olmadığı için bunun içerisinde de vardı, buna da katmadım. Helal mal olmadığı için.
Ona da katılmama şeyi var mıymış yani? Katmadan pişirebiliyor muymuşuz?
Evet, bunda sirke vardı.
Bu arada içinde hani alkol var.
Sirke de katmadım.
Hı hı.
Alkolle yapılıyor bazı yemekler biliyorsunuz.
Hı hı.
Tarifte de o yazdığı için.
Pirinç risottoyu hiç yapmadım. Püreyi sık sık yapıyorum.
Peki yapsam beğenirler miydi risottoyu?
Özellikle ete yakıştırıyorum. Bence risottoyu da kimsenin yememiştir diye düşünüyorum. Yiyen var mı bilmiyorum ama
Yemedim.
Yemedik.
bilmediğimiz bir şey hakkında yorum yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü ben de dahil burada kimse yememiş.
Bakın ne kadar düşünceli bir ev sahibi ki size <laughs> yorum yapma hakkı tanıyor.
Aynen, hem kendimi bu konuda topa tutmamak için hem de sizleri zorlamamak için.
Peki bu yemeğin altının olmazsa olmazı mıymış risotto?
Orijinalinde o şekilde.
Evet, orijinalinde öyle yazıyordu baktığımızda internette.
<laughs> Bence patates püresiyle de olmalı. Olabilir yani, etin yanına ben patates püresini yakıştırıyorum açıkçası. Bu bir tercih meselesiydi.
Nimet ne diyorsun?
Ben böyle tercih ettim.
Güzel olmuş. Ben beğendim, sevdim. Olabilir.
Afiyet olsun.
Evet, püreyi de beğendim bu arada.
Püreyi de beğendin mi Nimet?
Püre de çok güzel olmuş.
Peki afiyet olsun.
Evet, pütürlük falan var mı içinde? Gözünüze takıldı mı? Tuzu.
Yok, gelmedi bana.
Tuz oranı.
Tuzu bunun normal geldi aslında. Bir tek bunun tuzu normal geldi.
Değil mi? Evet.
Öyle söyleyebilirim.
Kıvamı falan nasıl sizce?
Ya da acaba ete de attığım için ona da gitti mi ki? Bilmiyorum yani illaki üstünden.
Olabilir. Hani patates de şeyi çok seven, tuzu seven bir şeydir normalde.
Evet.
Peki Nimet Hanım beğendi. Meryem Hanım siz nasıl buldunuz?
Kadir Bey, patatesi beğendim. <clears throat> Benim bu tarafa gelenler mi bilmiyorum. Şu taraftan kestim, gayet güzel pişmişti ama şuradan ayıramadım. Çok zorlukla kestim.
İlikli kısmı olduğu için olabilir. Yani biraz daha böyle şeydir ya.
Biraz zorlukla kestim orayı. Tuzsuz, salatanız da tuzsuz olmuş. Her ikisi de tuzsuz olmuş.
Belki şeyden olabilir. Yani düdüklü dar bir düdüklüydü. Üst üste koydum ya. Ondan olabilir.
Olabilir, bilmiyorum. Yani şu taraftan kestim. Gayet güzeldi.
Ve sizin etiniz biraz daha yağlı duruyor. Bakın şu tarafı biraz daha yağlı.
Tadı lezzeti güzel. Püresi de güzel.
Hı hı.
İkisi de tuzsuz.
Salatalar yani daha ikisi de tuzsuz geldi bana.
Tuzsuz. Tuzsuz olan hangisi? Et de mi tuzsuz?
Yok, püreniz tuzsuz geldi.
Püre.
Bir de biraz daha çeşit koyabilirdiniz sanki salataya. Ya sosu da eksik geldi bana.
Tuz konusunda dediğim gibi sosunu hazırlıyoruz. Sosuna da göz kararı koyduğum için ekstra üzerine koyamadım. O oradan kaynaklı.
Çeşitten kastınız nedir?
Bunun içerisinde de kaç çeşit var sayayım.
Ya doğrudur. Hayır. Kaç çeşit var?
Marul var, loro rosso var, maydanoz var, mor lahana var, havuç var.
Tamam.
Taze soğan koyacaktım ama davet sofrasında bir taze soğan yakıştıramadım açıkçası. O yüzden koymak istemedim. Ne olabilir? Dereotu ve mısır da olabilirdi.
Dereotu, mısır, roka, tere.
Ya da kapya biber de olabilirdi. Evet, onları koyabilirdim.
Evet.
Ama kapya biberin mevsiminde değiliz mesela. Mısırın da mevsiminde değiliz ama konserve kullanabilirdik.
Yok, konserve değil de dediğim gibi tere, roka onları kullanabilirdiniz.
Ama 5 çeşit saydım zaten salatanın içerisinde ve şu anda bunların mevsimi.
Sosu da eksik.
Roko olabilirdi de mısır olarak evet
Salatanın
Rokoyu ben
mevsimi değil.
mevsimi değil, evet.
mesela tercih meselesi sevmiyorum.
Yok, ben mısır söylemedim zaten.
Bana acı geliyor.
Yeşilliği biraz daha arttırılabilirdi diye söyledim.
Karadenizliler, ya sen de Karadenizlisin ama.
Damak tadı mesela o tuzsuz dedi. Bana göre hepsinin tuzu idealdi.
Yani
Demek ki ben
Peki
ya bilmiyorum, bence
çok tuzu
bu etin bu
tuzsuz.
tüketmiyorum.
kadar iyi pişebileceğini düşünüyor muydun ya da pişti mi sana göre?
Pişmiş, et pişmiş.
Yani 2 saatlik süre zarfında en iyi şekilde pişirebilmiş mi etini?
Evet, pişmiş. Pişirmiş bence Kadir Bey. Güzel olmuş, pişirmiş.
Peki afiyet olsun. Biliyorsunuz kuzu incik 2 saatin içinde biz çok zor pişirdik bu programda.
Sağ olun. Evet, pişmiş.
Kemiğinden ayıranlar da oldu ama pişiremeyenler de oldu ki kuzu eti dana etine göre daha çabuk pişen bir et biliyorsunuz.
Evet. Evet, daha çabuk pişiyor, evet.
Ve dana daha sert olmasına rağmen 2 saatin içinde iyi pişirmiş yani.
Evet, iyi pişirmiş.
Evet, güzel pişmiş kıvamı.
Peki afiyet olsun. Şule Hanım siz nasıl buldunuz?
Ben etin pişmesini çok beğendim. Çok güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
<clears throat> Pürenin tadı da güzel. Ben sadece şeyi soracağım. Püreyi elinizle mi ezdiniz, süzgeçten mi geçirerek yaptınız?
Süzgeçten geçirmedim. Bu patates ezme şeyleri var ya, onu kullandım.
Hı hı.
Kaşık kullandım. Çatal kullandım. İçindeki tortuları gördüğüm kadarıyla ezmek için. O şekilde.
Ya birazcık tortu var. Çok yok ama biraz var.
Olabilir. Hani süre zarfında elimden geçirmeye çalıştım aslında ama.
Ama tadı güzel. Tadını beğendim. Tereyağı tadı da güzel geliyor.
Etin aroması falan iyi mi?
Etin tadını, aromasını beğendim. Düdüklüde yapmanız zaten pişmesine belki de o vesile oldu. Yani ben düşündüm acaba pişecek mi, pişmeyecek mi diye.
Aynen. Ben de tencerede pişirecektim de sonra dedim Kadir Bey'in lafını dinleyeyim.
Ama çok güzel pişmiş, yumuşacık.
<laughs> Bir bildiği vardır.
Peki bu ana yemek davet sofrası için tehlikeli bir yemek, riskli bir yemek mi?
Ya biraz riskli.
Yani sizin Cansu Hanım'ın öyle hamaratlığını görebileceğiniz bir ana yemek mi?
Yani ama hamaratlığını gördüm ben burada. Et çok güzel pişmiş.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ben beğendim. Lezzetli de olmuş.
Davet menüsüne uymuş mu sizce?
Bence uymuş ama salatanın yani sosu artık hani dibine mi çöktü bilmiyorum.
Çok karıştırdım. Üzerine sonradan döktüm zaten.
Ama sos az geldi. Tuzu da az geldi.
Tuz konusunda zaten söyledim ama bence birazcık daha yağlı olabilirmiş, evet.
Sosu da az geldi. Evet. Ama yemek güzel.
İdeal ama.
Sosu eksik yani. Hani toplu olarak söyledim ben.
Peki
Sosu eksik
Aynen.
<clears throat> Cansu
salata.
Hı hı.
Hanım'ın az önceki tepkisi için siz ne diyorsunuz? Şükran Hanım'a gösterdiği tepki için.
Yani yo, misafire bence de o şekilde söylememeliydi.
Yemek lezzetli ama misafirperverlik olarak...
Cansu Hanım, ilk gün diye biraz sakin kaldım ama gerçekten çok kırıcıydı kelimeleriniz. Sizden daha nazik olmanızı bekliyorum.
Cansu Hanım, siz ev sahibisiniz. Birazcık daha sıcak davransaydınız bize.
Ben de beklemezdim yani.
Peki siz Şükran Hanım kadar sakin kalır mıydınız böyle bir tavır karşısında?
Ya ben de dile getiririm Şükran Hanım gibi tabii ki de. Yani rahatsız olurum açıkçası. Bana da o şekilde kelime kullanılsa ben çok rahatsız olurum. Hoşuma gitmez. Bir misafir olarak öyle kelime kullanılmasını istemem kendime.
Yani Cansu Hanım eleştiriye açık değil mi masada?
Sanki biraz değil. Bilmiyorum ama.
Ama sonuçta rakibim, kendimi de ezdirmemem lazım.
Tabii ki kendimizi elbette ki savunacağız ama
Bugünden sonra Cansu'nun sakin kalacağını düşünüyor musun yorum konusunda? Yani sizlere yorum yaparken.
yok, bence kalmayacak.
Kadir Bey nasıl sakin kalacağını
Niye?
<laughs> Yok, kalmayacak.
düşünelim. Korkun benden dedi. Meydan okudu bize.
Aynen.
Hani acaba sinirle mi söyledi yoksa cidden böyle bir düşüncen altında yatıyor mu?
Bilmiyorum yani, korkun benden dedi.
Ya aklıma o an daha uygun usturuplu bir kelime gelseydi.
Ay. Yakıştıramadık Karadenizli bir hanıma.
Dediğim gibi geçene yiyelim buraya.
Yani Samsun haftasında beklemiyor muydun?
<laughs> Ya Karadenizler bence kesinlikle laflarını esirgemezler. Ben de Trabzon kökenliyim. Trabzonlar kesinlikle esirgemez laflarını.
Şöyle bir şey, lafını esirgemek farklı bir şey, kendini savunmak farklı bir şey.
Daha ağır kelimeler de duydum açıkçası. Duydum yani.
Cansu Hanım, bizi alttan alttan mimiklerinizle olsun, sözlerinizle olsun tehdit ettiğiniz hiç hoş bir davranış olmadı.
Cansu Hanım, gerçekten yorum yapmaya çekiniyorum çünkü sert cevaplar verecekmişsiniz gibi geliyor bana.
Korkun benden demesi.
Korkun benden derken yani canınızı okuyacağım dedi bence bize. Bizim pozitiflik eksiler döküldü.
Diğer günlerde göreceğiz Meryem Hanım.
Sabahki enerji.
Yani bilmiyorum. <laughs>
Peki ilerleyen günlerde göreceğiz bakalım Cansu Hanım'ın sakinliğini. Belki evet onun da yükseleceği yerler olacaktır ama yerine göre mi değil mi ona siz karar vereceksiniz.
Çabuk sinirlenen biriyim aslında. Çok çabuk sinirleniyorum. Bazı şeyleri hani o an yapmamam gerekiyor. Yapıyorsam da sonrasında pişman oluyorum. Şu anda da konuştuğunuz gibi pişmanlık duyuyorum aslında. Oldu bitti, geri gelmez o vakit. Hiçbir şey gelmez. Lafım ağzından bir kere çıktı. Hani özrümü diledim, beni affeder, affetmez. O onun bileceği büyüklüğü.
Aynen.
Dediğim gibi hepimiz rakibiz.
Ama sakin kalmaya çalışalım.
Kesinlikle tabii ki rakibiz.
Ben olsam hayatta öyle bir şey diyemem yani.
Yani beni kışkırtmayın. <laughs> Kışkırtmayın.
Senin öyle bir şey diyebileceğini düşünmüyorum zaten.
Öyle.
Çok sakin bir yapım var. Çünkü peki özür dilemesi için ne diyorsun?
Pozitif.
Bak hatasını kabul etti, özür diledi.
Güzel düşündü. O da bir incelik tabii ki de.
Aynen.
İyi düşündü bence. O da bir incelik.
Peki bu özür dediğin laf için mi yoksa korkun bende ikisi için mi bu? Yoksa hala korksunlar mı senden?
Kullanmaman gereken kelime dedi. Bence hala korksunlar benden. <laughs> Ama bu kadar da kendimi frenleyeceğim. Bundan sonra böyle bir şey olmaması için kendimi frenleyeceğim.
Peki göreceğiz bakalım.
Tamam inşallah.
Şükran Hanımcığım siz nasıl buldunuz ana yemeği?
Ana yemeği güzel. Davet sofrasına uygun ve lezzetli buldum.
Teşekkür ederim.
İşte dediğimleri gibi arkadaşlarım sosu az olmuş salatanın ve tatsız tuzsuz olmuş.
Afiyet olsun.
Ana yemek pişmesi de çok güzel. Eti güzelmiş, iyi rastlamış ve güzel pişmiş. Ana yemeğini beğendim. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Ya sosu şimdi 6 kişiye böyle tabaklarda servis edeceğimiz için göz kararı ayarladığım kadarıyla ayarlayabildim. O artık
Cansu'dan?
Aslında ben sosunu sofrada dökmeyi beklerdim.
denk gelme olayı.
Hani hepimizi hayır hazırlayıp ayrı bize getirip aynı salatayla bizim üzerimize dökmemizi beklerdim.
İşte yasak olduğu için. Ha evet, öyle olabilir. Hiç aklıma gelmedi.
Eğer oluyorsa.
Ha, ortaya sunmasını istedi.
Evet.
Anladım ama hiç aklıma gelmedi.
Ortaya sunabilir çünkü süre zarfından sonra
Güzel, evet.
Evet.
döküyoruz zaten sosu.
Evet, hepimize birer tecrübe diğer 4 yarışmacı arkadaşlar için. <laughs> Her şeyinizi bol bol ayır.
Peki yani bu hafta onlar şanslılar mı?
Ya ilk günün verdiği tecrübesizlik. Mesela benim soframda da eksik bazı şeyler vardı ve bunu puanlamadan sonra söylemeyi düşünüyorum.
Ha, puanlamadan sonra söylemeyi düşünüyorsun.
Evet, önce söylersem olmaz. <laughs>
E zaten görmedilerse söyleme.
İnsanların gözünden kaçan bazı şeyler var. Mesela süsleme, dekorasyon olarak bazı şeyler de kullanacaktım ama ilk günün yarışmacısı olmakla, uykusuzlukla, stresten dolayı bazı şeyleri unuttum. Soframın bile bazı kısmını kurduktan sonra tekrar mutfağa gidip kalan 2-3 dakika içerisinde kurdum. Ekip arkadaşları beni uyardı, bir şeyler eksik eksik. Yani göremedim, fark edemedim.
Cansu sesin niye titriyor?
Heyecandan Kadir Bey. <laughs>
Ya sanki böyle her an ağlayacakmış gibi bir ses titremesi
Ay olabilir yani. Heyecan.
İşte
yaşıyorsun şu anda.
Yorgunluk, heyecan.
pişmanlık da var. Hani uyarıldım ama ben yok dedim inadına. Orada bir pişmanlığım var. Daha dikkatli bakabilirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.